Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al, sat ya da tut tavsiyesi değildir. Otokar'ın günlük periyottaki grafiğine bakmaktayız. Arkadaşlar, Otokar bu bölgedeki hareketini yukarıya doğru kırarak güzel bir performans sergiledi. Bugün hatta aslında güzel bir hareket yaptı. Yukarıya doğru 462 TL'lere kadar yükseldi. Fakat günü 439 TL'de 440 TL seviyelerinde kapattı. Şimdi değerli arkadaşlar, daha önce de sürekli analiz ettiğimiz için burada bu bölgede bir bayrak formasyonundan bahsetmiştik. Dedik ki şayet bu bölgeyi kırarsa, ki zaten bu bölgeyi arkadaşlar hacimli bir şekilde kırdı. Yukarıya doğru sert bir kaçış yaşadı. Belirli bir hedefleri vardı. Hani bayrağın sapı kadar. Yani o zamanlar ne demiştik? 700 TL seviyelerinden bahsetmiştik. Bayrağın sapı kadar yukarıya gidebilirse. Tabi bu hareket orta ve uzun vadede gerçekleşecek bir hareket. Hani birden o bölgeler arkadaşlar göremeyebiliriz. Çünkü böyle bunun gibi formasyonlar yukarı doğru kırıldığı zaman tekrardan formasyona dönme ya da şu bölgelerde oyalanma, sonra tekrardan yukarıya doğru bir hareket görebiliriz. Bizim için şu anda önemli olan bu bölgedeki arkadaşlar kırılımın yaşanması ve hedefinin yukarıya doğru olduğu açıkça belli oldu. Ki zaten günlük periyotta da baktığımız zaman indikatörlerimiz yukarı gösteriyor. Bu oldukça güzel. Yine bakın bu bölgede MACD indikatörümüz oldukça güzel bir hacim yaparak ilerliyor. Bu da bir başka güzel haberlerden bir tanesi. Grafiğimize bir de haftalık bakalım. Haftalık periyotta ne demiştik? Haftalık periyotta da arkadaşlar güzel hareketler burada da görülüyor. Özellikle öncü indikatörümüz bu bölgede bakın bir al sinyali vermiş. Haftalık grafikte bir al sinyalinin gelmesi ne demek oluyordu? Orta ve uzun vadede hareketin yukarı olacağından bize haber veriyordu. Bakalım inşallah bu hareket daim olur ve yukarıya doğru ciddi bir şekilde hareketlerimizi yaparız. Daha önce şu bölgede olduğu gibi, yine bakın şu bölgede olduğu gibi, umarım oradaki gibi daim olur diyelim. Yine haftalık grafikte MACD indikatörümüze baktığımız zaman o da yönünü keskin bir şekilde yukarıya çevirmiş durumda. Yani öncü indikatörünün al vermesini onayladı. Hatta güzel yüksek bir hacim yaparak yukarıya doğru bir hareket sergiledi. Bu da güzel görüntülerden bir tanesi. Grafiğimize aylık olarak baktığımız zaman uzun vadede zaten herhangi bir sıkıntının olduğunu göremiyoruz. İndikatörümüz şayet bu bölgelere kadar gelirse fiyatın da farklı yerlere gidebileceği tabi düşünülmeli. Çünkü indikatör şayet aylık indikatörde grafik daha önceki geldiği tepeye kadar çıkabilirse fiyatı da güzel yerlere götürür diye düşünüyorum.
Günlük grafiğimize bakalım. Tekrardan zaten bakın bu bölgede bir al sinyali de gelmiş. 10 Mart tarihinde hala arkadaşlar bu etkililiğini devam ettiriyor. 4 saatlik grafikte bir hareket var mı? Burada 11 Mart tarihinde yine bir gümüş ralli yakmış. Umarım zaten çalıştırmış da gümüş rallisini, yukarıya doğru bir hareket gözlüyoruz. Umarım bu hareket daim olur diyelim. Ki zaten bu formasyonda da baktığımız zaman özellikle 4 saatlik grafikte şu bölgede bir ikili dip sonra yukarıya doğru kaçışın olacağı tahmin ediliyor. Tabi ilerleyen günler daha da netlik kazandıracak. Saatlik grafiğimize bakalım. Saatlik grafikte de şu bölgede yine 11 Mart tarihinde saatlik grafiğimizde bir altın rallide yanmış durumda. Bu da güzel haberlerden bir tanesi. 15 dakikalığa baktığımız zaman da herhangi bir sıkıntının olduğunu görmüyoruz. Değerli arkadaşlar, Otokar günlük grafikte olsun, haftalık grafikte olsun, aylık grafikte olsun oldukça güzel gözüküyor. Özellikle haftalık grafikteki yeni al sinyalinin gelmesi hissemiz için çok çok iyi oldu diye düşünüyorum. Hareketin yukarıya doğru olacağının bir işareti. Hatta bakın haftalık grafikte bir başka güzel haber ise 15 Mart tarihinde burada bir al sinyali gelmiş. Gördüğünüz üzere haftalık grafikte gelen al sinyali arkadaşlar etkili olur. Bakın daha önce şu bölgede bir al sinyali gelmiş, yukarıya gitmiş. Bu bölgede bir al sinyali gelmiş, dikine yukarı bir kaçış yaşamışız. Yine bu bölgede bir al sinyali gelmiş, yukarıya doğru bir hareket yaşamışız. Umarım burada da bu hareketi yukarıya doğru devam ettirir. Çünkü daha önce haftalık grafikte al sinyali geldiği zaman hareketimiz yukarı yönlü olmuş. Günlük grafiğimize tekrardan dönelim. Kıymetli arkadaşlar, Otokar günlük, haftalık ve aylıkta çok güzel gözüküyor. Özellikle indikatörlerin al sinyali vermesi bu anlamda çok iyi oldu. Bu bölgedeki ciddi sıkıntılı olan, bir türlü kıramadığımız bölgeyi de hacimli bir şekilde yukarıya doğru kırdı. Artık yapmamız gereken, zaten çok uzun zamandan beri sabrediyorduk. Artık yapmamız gereken arkadaşlar arkaya yaslanıp hareketleri izlemek olacak. Umarım güzel yerlere de arkadaşlar gider diyelim. Kıymetli arkadaşlar, Otokar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.